Merhabalar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle bir revize yaptım. Bakın şu Resize Face ile şu iç kısımdaki mavi deliklerin çapı 20 kaçtı arkadaşlar? 20.75'ti. 22.8 yaptım. Bunları siz de arkadaşlar düzeltin. Bunlar 28. Resize Face'i alıp deliğe tıkladığınızda ne oluyor? Çapını girdiğinizde 22.8'i ne olacaktır? Olacaktır. Geldim buradan parametreyi kırdım. Şimdi bu tarafım bitti. Sadece o-ringleri kaldı. Kapatayım. Sabit hamil. Sabit çeliğim nerede? Bunu da burada kapatayım ki arkadaşlar açtığımda arka plana gelmesin. Sabit çeliği kapattım. Şimdi burada şu kısım kalmış. Bu bizim hareketli soğutmada, pardon sabit soğutmada bunu zaten kopyalamışız. O yüzden bunu sildim. Şimdi gelelim buraya. Buraya zaten mecburen açılı olacağını söylemiştik. Ne yapacağız? Bunu da aynı yöntemle yapacağız. Şöyle bir şey yapabiliriz buna. Nereden çıkıyor diğeri? Diğeri buradan çıkıyor ya. Önce bunları yapalım. Şuraya bir tane hole dedim. Şurayı deldim. Bunu geldim sildim. Line'ımı aldım. Nereden bakın çıkıyor? Şurası. Arc Center. F8'e bastım. Buradan dik indim. Convert to Reference. Point'imi aldım. Bunun üzerine bir yere koydum. Rapid Dimension dedim. Buradan ölçülendireceğim şimdi. 65 mm yaptım bunu. Finish dedim. Finish dedim. Şimdi counterbore yapacağız. 45, 30, 20 yapacağız. 200 kaç yapmıştı? 220 idi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. 230 da olabilir. 35 yaptım. Sonrasında düzeltiriz tekrar. Apply dedim. Tekrar hole kısmına geldim. Simple delik 20'ye 45. Nereden yapacağız onu? Şuradan yapacağız. Şöyle tutayım. Arc Center. OK. Bunu arttıralım. 240 yapalım.
150, 165 yapalım. Herhangi bir yere dalmıyor şu an. Geldim şu simple hole'ü 40 yaptım. Burası tamam. Önce şunları geleceğim. Unite yapacağım. Bakın burayı zaten Unite yapmışım. Şunu resize face ile diğer tarafa da aynalamış mıyım bunu? Evet. Resize face aldım. Buna ve buna 22.8 dedim. Bounding body'mi aldım. Silindir. Hatta bunu 0 yapabiliriz. Single offset. Arc center. Vektörüm bu. Şuradan ve buradan çapını ayarladım. Buradan kaç geleceğiz? Gitmek için 24 milim. İleri doğru gittim. 20.75 yapmıştık. Onu 22.8'e çekeceğiz. 22.8 Unite. OK. Parametremi kırdım. Çeliği de alayım. <clears throat> Bakın burası oturuyor. Şimdi ne yapacağım bunu? Mesela şunu sileyim. Bunu ayarladıktan sonra bunu aynalayayım ben. Şimdi bakın move face yapacağım. Yine aynı mantık. Şöyle seçtim. Şu yanlış yere algıladı. Move face. Şöyle baktığımız zaman 3 tane face algıladı. Benim istediğim face'leri algıladı. Point, şu point, şu point'e dediğimde bakın ne yaptı? Buraya kadar getirdi. Ama burayı ne yaptı? Sildi. Şöyle yapalım o zaman. Delete face diyelim.
Bunu silelim. Buradan tekrardan bir delik delelim biz. Hole diyelim. Açı da korunsun hem. 20'ye 40. Arc Center 20'ye 40. Şöyle bakalım. Bunu biraz arttıralım biz. 45 falan yapalım. Hatta bu 50 mm olsun. Biraz daha geçsin. Şöyle kalsın. Şimdi bunun açısını biz değiştirebiliriz. Neden değiştirebiliriz? Çünkü artık bizim burada civata tehdidi ortadan kalktı. Şöyle bakıyorum. Açısını biraz oynayalım açısıyla. Bu orijinal Dynamic. Şöyle açalım. Şöyle döndürelim. Eksi 2 derece daha döndürdüğümüzde tamamdır. Şöyle baktım. Bu şekilde olur. Şu vektörde 1 milim daha gitsin. Hatta 2 milim daha gitsin. Direkt şuradan düzeltebiliriz. 3 milim 4 milim gitsin. Sonra aldım. Şunu biraz uzatacağım. Distance'a geri döndüm. Vektörüm bu yönde 15 milim 20 milim uzattım.
Böyle kalabilir. Herhangi bir yere değmiyor. Şimdi daha da bizim için iyi oldu. Kolondan da kaçtık. Bu şekilde olur. Geldim parametreyi kırdım. Şimdi Ctrl Shift U yaptım. Hepsini geri getirdim. Şimdi Angle dedim. Copy original. Angle. Bunlar dönecek. Nerede? Şu eksende Z'de dönecek. Between two point diyeceğim. Buradan buraya 180 derece döndür diyeceğim. Bakalım burası oldu mu? Önce buraya baktım. Bakın burası oldu. Burası ne oldu? Burası da oldu. Tabii diğerini birleştirmedik. Ctrl Z diyelim. Şunu birleştirmeyi unuttuk. Geldim bunu birleştirdim. Birleştirdim ki o da gitsin. Şunu ne yapmıştık bunlarda? Bakın burayı 22.8 yapmıştık. Aynı şekilde buraları da yapmıştık. Bunları da siz de düzeltmeyi unutmayın arkadaşlar. Geldim. Bu, bu. Vektörümü seçeyim. Bunları döndüreceğim şimdi. Buradan buraya 180 derece döndür dedim. Bakıyorum oraya çarpan bir yer yok. Ctrl Shift U. Oturuyor mu? Buraya oturuyor. Buraya da oturuyor mu? Evet, buraya da oturuyor. Tamam, bunları yaptık arkadaşlar. Şimdi gelelim bunların boşaltmasına. Sonra bir sonraki videoda da O-ringlere geçeceğiz. Subtract. Artık bu çeliği kapatabilirim. Çelikte işim kalmadı. Subtract bundan bu, bu, bu ve bu çıksın dedim. Bunlar hareketli soğutma olduğu için bu kaçtı bunlar? 251'e ben bunları göndereceğim. Orada kalsın. Burada da Assign Feature Color dışarı tıkladık. Subtract dedim. Assign Feature Color, Specific Color ve yeşil yaptım. Parametresini kırdım. Edit Color. Bunları maviye boyayacağım şimdi.
Bu şekilde bunu da yaptık arkadaşlar. Bakalım. Şuraya o-ringleri yapacağız. Dediğim gibi civatadan herhangi bir sıkıntı olmayacak artık. Bakıyorum son bir eksiklik var mı diye. Şöyle de bakayım. Bakın açılı yaptık burayı. Görüldüğü gibi. Herhangi bir eksikliğimiz yok. Şimdi ben bunu kaydedeyim. O-ringleri yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.